20 Nisan 2019 Cumartesi sabahından hepinize günaydın. Hatice Güz ben. Bu sabah sizinle kendi içinde mesajlarını veren bir hikaye paylaşmak istiyorum. Çin'in Guangzhou kentinde bir banka soygunu. Soygunculardan biri bankadakilere bağırır. Kımıldamayın, para devletindir ama hayatınız sizindir. Herkes sessizce yere yatar. Bunun adı Zihin değiştirme kavramıdır. Alışılmış düşünce tarzını değiştirmek. Bu arada müşterilerden bir kadın bir masanın üzerine yatmıştır. Ama bacakları ortada. Soyguncu bağırır. Edebine takın. Bu bir soygun. Bunun adı profesyonelliktir. İşin neyse onun üzerinde yoğunlar. Soyguncular parayı yüklenip kapağı atarlar. Üniversite mezunu genç hırsız, ilkokul mezunu yaşlı hırsıza "Hadi şu paraları sayalım." der. Yaşlı olan cevaplar. Çok aptalsın. Bu kadar para oturup sayılır mı? <laughs> Akşam haberlerinde kaç para çaldığımızı öğreniriz. Buna deneyim derler. Günümüzde deneyim kağıt diplomalardan çok daha önemlidir. Soyguncular bankadan kaçtıktan sonra şube müdürü, şube şefine hemen polisi aramasını söyler. Şef cevaplar, durun müdürüm, alacaklarını aldılar. Biz de bir 10 milyon daha alıp daha önce iç ettiğimiz 70 milyon dolara ekleyelim. Ne dersiniz? Buna dalgayı yakalamak derler. Berbat bir durumu kendi lehine çevirmektir bu. Müdür der ki: "Yahu her ay bir soygun olsa harika olurdu. Ne eğlenirdik." Buna sıkıntıdan kurtulmak derler. Kişisel mutluluk işinden çok daha önemlidir. Akşam haberleri bankadan 100 milyon dolar çalındığını açıklar. Çaldıkları paranın çok daha az olduğunu bilen soyguncular oturup sayarlar parayı. Tekrar tekrar sayarlar. Bakarlar ki hepsi topu topu 20 milyon. Ve durumu kavrayıp çok kızarlar bu işe. Biz hayatımızı tehlikeye atıp 20 milyon çalabildik. Banka müdürü bir el hareketiyle 80 milyon götürdü. Galiba soyguncu olmak yerine doğru dürüst eğitim görmek daha iyiymiş. Bu bilgi altından daha değerlidir demektir. Banka müdürü çok mutludur. Özellikle bir süre önce borsada kaybettiklerini geri alabildiği için. Buna ise fırsatları kullanmak derler. Evet arkadaşlar. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Sevgilerimle.